Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Tedrîcü'l-Edâni'nin dersine devam. Asas şerhi Teftezan'dır bu. Tedrîcü'l-Edâni alttadır. Dedecengi. Feyekulul fakiru ilallahil gani. Bu hangi fadır? Fa-i cezaiyedir. Dün size dedim vav muhimedir. Emma'nın yerine geçmiş. Emma'nın aslı neydi? Mehma yekun min şey. Mehma fiil-u şart ceza-u şart ister. Yekun min şey fiil faaldır. Min şeyindeki min zaidedir. Yekun tammedir. Feyekulul fakiru ceza-u şarttır. Mehmaya ha. El fakir ilallah. El gani Allah'a sıfattır. Zengin olan bu bizim Teftazan kaç yaşındaydı? on altı. Siz de biraz düşünün. Entumul fukara'u vallahu huvel ganiyyul hamid. Ayeti hatırladınız mı? Ya eyyühen nasu entumul fukara'u ilallah vallahu huvel ganiyyul hamid. <clears throat> Mes'ud ibn Ömer el-Kadi. İsmi nedir bu gencin? Bu değerli gencin Mes'ud'dur ha. İbn Ömer el-Kadi. Kadı ha, babası kadıdır. Geçen o Teftezan'ın yattığı bir yer. Oranın valisi konuştu. Dedi buraya ziyarete gelirsen Teftezan buradadır. Beyyadallahu gurrete ahvalihi. Başını kendine dua ediyor ha. Beyyadallahu, Allah beyaz etsin. Gurrete ahvalihi. Ahval. Ahval yani onun hallarını. Ama hallarının gurresi bak burasıdır ha. Gurre şöyle alın demektir. Allah onun ahvalların alnını beyaz yapsın. Mecazdır. Yani Allah işini rast getirsin. Burada ahvalı ferese benzetti. Sanki alnı varmış. Bazen atların burası beyaz olur ya. Onlar hakiki atlar.
Küçücük yaşta bu kadar belagat, mecaz kullanabilir. İslam tarihi bu. Ve evraka yapraklandırsın. Aksane agsane amalihi. Onun istekleri, amal neydi? Abdullah, isteklerin dallarını, istekler sanki bir ağaca benzer dalları var. Allah o ağaçların, amalların, isteklerin dallarını yapraklandırsın. Meyve verdirsin. İnşallah anlaşılmıştır. Yani önünü açsın. Burada da acayip bir istiare kinayeyi yerleştirdi ha. İstiareleri de öğreneceksin. Hatırlıyorum biz bunu okurken, küçük seydalarda okurken, küçükken suturu okuyorlardı. Sutur. Suturu da alın okuyun. İstiareleri anlatır. Mecazın kısımlarını anlatır. Seheldir. Şimdi yekulunun mekulu nedir? Bu diyor. Bak Mes'ud Teftazan. Tevdizan. Lemma ra'eytu muhtasarat tasrifi. Ben ne zaman Ezzi'yi gördüm. Muhtasarat tefsir neydi Abdullah? Ezzi'dir ha. Küçücük bir şeydir. Ama hakikaten güzel bir ilim içinde var. Ellezî sannefehul imamul fadilul alimul kamilul kudvetul muhakkikin. Onu büyük alim, imam fadıl, alim kamil yazmıştır. Ezziha. İsmi neydi? İbrahim-i Zencani. Bu da İran tarafından ha. Zencan. Hurasan. Kudvetül muhakkikin ne demek güzel kardeşim? Muhakkik davayı delille ispatlayan, bak muhakkik ile müddakik arasında fark var. Kafayı kaldırın. Müddakik delili delille ispatlar. Muhakkik davayı delille ispatlar. Arada farkı bildin mi? Bu hepsinin kudvesidir. Kuvvet ne demek? Örnek. Ezzül milleti ve din. Millet ve dinin izzetidir. Şimdi millet ne, din ne? Din kanunullah demek, öyle değil. Millet uygulanan kanunullah. Millet ile din arasında fark ne? Asa ikisi de din. Din Allah'a nispet edilir Abdullah. Millet Allah'a nispet edilmez. Milletullah denilmez.
Abdülvehhab ibn İbrahim Zencani. Demek ismi Abdülvehhab'dır. İbrahim'le meşhur olmuş. Babası İbrahim'dir ha. Rahimehullah. Şimdi lemma ra'eytu birinci mef'ulü neydi? Muhtasarat tasrifi izzi. İkinci mef'ul muhtasaran. Bunu küçük gördüm. Bak lemma ra'eytul muhtasara muhtasaran. O küçük kitaba baktım ya çok küçük. Buna şerh yazmak lazım. İzzi okumuş genç ha. Okudu kitabı yavrum hemen ne yaptı? Şerh yazdı. Bizde nasıldır? Ya Himmeti Kasire'yi gördün mü? Bu küçük kitap İzzi'yi kastediyor. Yentavi şamil gelir ala mebahise şerife. Bak bak bak. Mebahise şerife çok önemli noktalar. Mebhasler. Araştırmaya, teftişe müstahak olan mebahis bahs demektir, mebhas demek. Yahtevi ala kavaidel latife. Derin, latif demek ne? Evvelül vehlette anlaşılmaz. Latif kaideler. Dakik, balta bakacan ha. Şerh-i Teftezan alel izzi. Şu alttaki ismi neydi? Tedrîcü'l-Edâni, Dede Cengi. Şimdi Lemma'nın cevabı geldi. Lemma kendisi de Yakulunun makulu ha. Yakulu dedi, böyle dedi. E, Lemma'nın cevabı senehali. Bak ben kitaba baktım çok küçüktür ve değerli kaideler var. Senehali. Ne demek? Zahere, arada. Kalbime peyda oldu. Senahat derler ha. En eşrahahu şerhen. Ben buna bir şerh yazayım de. O genç dedi ha on altı yaşındaki yavru. Yüzellilu minel lafzı sihabehu. İbareyi de doğru doğru okuyacaksın. Yüzellilu sehelleştirir. Minel lafzı bu izinin lafzını sihabehu oha lafza giriyor. Lafzın zorluğunu sehelleştirir Abdullah. Ve yekşifu bu şerh ne yapar? Yekşifunun faali şerhe gidiyor. An vecihil maani nikabehu. Bakın per, bak, maneler üzerindeki perdeyi kaldırıyorum dedi. Zekaya bak ulan. İşte böyle gençleri seveceksin ha. Tarih bunlarla şenlendi.
Ve yestekşifu. Yestekşifu ne demek? Yine bu şerh ha, faali şerhtir. Keşf etme talebine girer. Yatlubu. Meknune gavamıdihi. Bak, gavamıt yani hafiyat. Meknun hazineleri, gizli ve gamıt. Bak, meknun gizli, gamıt muşkil. Ben onları keşfediyorum talebelere. Ve yestahricu, yine faal şerhtir ha. Sirre huluvvihi min hamidihi. Bak, hulu tatlı, hamid ekşi. Onları birbirinden ayırtırım. Yani güzel bir şerh yazarım. E sen başka bir şey getirmiyorsun. Mudifen ileyhi fevaide şerife zevaide latife. Mudifen demek şunu da yapıştıracağım. Bazı fevaid-i şerife, zevaid-i latife güzel şeyleri getireceğim talebeler için. Nunu nereden getiriyorum bu fevaid-i şerifeyi? Mimma asere aleyhi fikril fatır nezaril kasır. Benim fikrimden çıkıyor. Abdullah dikkat et. Asere yani muttali oldu aleyhi o mazukire üzerinde fikri. El fatır demek kalilün nüfus. Nazari el kasır. Kendini biraz hadım eder ha. Benim küçük fikrimin gördüğü şeyleri bu şerhe yapıştıracağım dedi. İdafe ederim. Bi'avnil melikil kadir. Allah'ım bize de böyle dava arkadaşları nasip eyle. Vel mercu yarın size söyleyeceğim. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.